Merhaba arkadaşlar. Bu videoda özel bölümlerin fragmanlarının ne zaman geleceğini konuşacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Tozkoparan İskender bin yetmiş bir yirmi altı Ağustos'ta, Tozkoparan İskender Zafer ise otuz Ağustos'ta yayınlanacak. Peki bu bölümlerin fragmanları ne zaman yayınlanacak? Bu konu hakkında henüz net bir bilgi bulunmamakta. Fakat birçok söylenti bulunmakta. Bazı kişiler fragmanın özel bölüme üç dört gün kala yayınlanacağını söylüyor. Bazı kişiler ise özel bölümlere on gün kala geleceğini söylüyor. Eğer bana soracak olursanız özel bölümün fragmanları bölümlerin yayınlanma tarihinden bir hafta önce gelecek. Yani Tozkoparan İskender bin yetmiş birin fragmanı on dokuz Ağustos'ta, Tozkoparan İskender Zafer'in ise yirmi üç Ağustos'ta gelebilir. Fragmanlar yayınlanır yayınlanmaz bu kanalda fragman inceleme videolarını bulabilirsiniz. Bu sayede fragmanlardaki hiçbir şeyi kaçırmazsınız. Aynı zamanda özel bölüm ile alakalı diğer videolarımızı da izleyerek özel bölüm hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi sizleri özel bölümün güncel fotoları ile baş başa bırakıyorum.
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn gold. Need no introduction cause they know. Brit and Mo, I hit the lotto, my motto. Roll up gelato and throttle a couple models staccato who fucking brought up the bottles. I'm gone ham. This ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands. Always been the M O since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey. We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Got a feeling that it's gonna be a long night.
Yeah, never an average night. Two, four hours up in the day, I gotta make it right. eighteen of those, I'm in the cave, I gotta make some light, make it hype. Even if we break a night, and even if things go left, we gotta make them.